Çok rica ederim. Basiret sahibi olalım, yani iyi görelim. Perdenin arkasına bakalım biraz. Hep perdenin önüne bakmayalım. Perdenin arkasına bakmak bakmak için Kur'an'ın ayetleri, hadisler gözlük olması lazım. Dürbün olması lazım. O gözlükle, o dürbünle bakarsan perdenin arkasını görürsün. Yani ahiretteki ihtiyacını anlamış olursun. Siz İslami ilimler için, şeriat ilimlerini elde etmek için kolu bacağı sıvayın ve İmam-ı Azam gibi, müçtehitler gibi müçtehit kadar alim olun ve sakın avanak deve gibi olmayın. Deveye kim fare de asılsa gidiyor peşine. Efendime söyleyeyim, kedi de asılsa gidiyor peşine. Böyle olmayın ya. Ancak kim asılsa gideceğiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veyahut onun varisi, onun vekili olan alim, onun vekili olan şeyh. Herkesi yolları teslim etme. Herkesi peşine gidilmez.